seksen dokuzuncu Bölüm. Sa'd bin Muaz, yanına aldığı birkaç kişiyle Sultanı Enbiya Efendimizin muhafızlığı görevini üzerine almıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nereye gitse bir gölge gibi onu takip ediyor, muhtemel bir saldırıya karşı uyanık ve dikkatli bulunmaya çalışıyordu. Müminlerin ordusunda ilk öldürülmesi düşünülen Resulullah Efendimiz olduğu muhakkaktı. Müşriklerden hiç kimse bu Allah'ın Resulüdür, dokunmak caiz değildir demeyi aklına bile getirmezlerdi. Gölgelikten muharebenin gidişatını seyreden Efendimizin Allah'ın vaadinin gerçekleştiğini gözleriyle görmüş bulunuyordu. Artık müminler kaçanların peşine düşmüşlerdi. Yetişilen yakalanıp esir ediliyordu. Aynı manzarayı gören Sa'd bin Muaz'ın yüzünde ise üzüntü görülüyordu. Ey Sa'd! Öyle zannediyorum ki sen bu yapılanlardan hoşlanmıyorsun. Sa'd düşündüklerini aynen söyledi. Evet ey Allah'ın peygamberi, hoşlanmıyorum. Bu hadise Allah'ın yardımıyla müşriklere karşı kazanılan ilk zaferdir. Onları esir alıp hayatta bırakmak yerine öldürmek bana daha uygun geliyor. Resulullah Efendimizin öldürmeyin dediği kişilerden biri de Ebul Bahteri'ydi. Müslümanlara karşı aşırı giden bir davranış olmamıştı. Hatta Kureyşlilerin Peygamber Efendimiz'e karşı uyguladıkları boykotun geç de olsa kırılmasında Ebul Bahteri'nin de gayreti görülmüştü. Onun bu iyiliğini unutmayan Efendimiz onun hakkında böyle bir af çıkarmış bulunuyordu. Medineli müminlerden Mücezzer, muharebenin sonuna doğru bir deve üzerinde savaş meydanını terk etmek üzere bulunan iki kişiye rastladı. Bunlardan biri Ebul Bahteri'ydi. Önlerini kesti. Tam kurtulmak üzereyken yakalanmışlardı. "Sen Ebul Bahteri değil misin?" "Evet, isabet ettin. Resulullah Efendimiz Ebul Bahteri'yi bulursanız öldürmeyin dedi. Bu sebeple serbestsin, gidebilirsin dedi. Peki arkadaşım ne olacak? Vallahi Peygamber Efendimiz bu hakkı yalnız senin için tanımıştır. Başkası için değil. Ebul Bahteri'nin yüzü buruştu. Ben arkadaşımdan ayrılamam. Ya beraberce giderim yahut beraberce ölmeye razı olurum. Mekke kadınlarının hayat kaygısına düştü ve arkadaşını terk etti demelerine gönlüm razı olmuyor.
Mücezzer, Ebul Bahteri'nin bu vefalı davranışı karşısında "Haydi sizi görmemiş olayım, yolunuz açık olsun" diyemedi. O da arkadaşını bırakıp gitmeyi kendine yediremedi. Hazreti Peygamber'in emrini yerine getirmek ve Ebul Bahteri ile savaşmamak için Mücezzer'in gösterdiği gayret fayda vermedi. Neticede karşılıklı kılıçlar çekildi, Ebul Bahteri, haysiyetli kişi arkadaşını bırakamaz, ya ölür ya da yolunu bulur anlamına gelen bir beyt okuyarak deveden indi ve savaş başladı. Karşılıklı kılıçlar indirildi. Sonunda Ebul Bahteri ve arkadaşı cühane kanlar içinde yere serildiler. Artık muharebe sona ermiş bulunuyordu. Kureyşliler ver elini Mekke diyerek alabildiğine kaçıyorlardı. Savaş başlamadan evvel bir avuç insan halinde gördükleri Müslümanlara nasıl olup da yenildiklerini bir türlü anlamış değillerdi. Arkadan gelen Müslümanlar yakaladıklarını esir ediyor ve dönüyorlardı. Bir kısım Müslümanlar da onların bıraktıkları ganimeti toplamakla meşguldü. Evvelce de işaret edildiği gibi Sa'd bin Muaz komutasında bulunan bir grup Müslümansa muharebe bittiği halde ne olur ne olmaz düşüncesi altında Resulullah Efendimizin muhafızlığı görevini yürütmekteydi. Hazreti Ebubekir ve Ömer muharebe müddetince Efendimizin yanından hiç ayrılmamışlardı. Bir araya getirilmiş olan ganimetlerin nasıl taksim edileceği konusu anlaşmazlık çıkmasına sebep oldu. Ganimet toplayanlar en çok hakkın kendilerine ait olduğu görüşünü savunuyor, kaçanları kovalayanlar biz olmasak siz ganimet toplama imkanını bulamazdınız diyor, Resulullah'ın muhafaza görevi yürütenlerse kendilerinin savaşa katılanlardan daha az hakları olmadığından bahsediyorlardı. Resulullah Efendimiz meselenin büyümeden kapanması için ileride gelmesi muhtemel bir vahiy ile bu işi halletmeyi münasip gördüğünü söyleyince sesler kesildi. Şimdilik ganimetler bir arada bulunacak, daha sonra Cenab-ı Hak ne gibi bir yol gösterirse ona göre hareket edilecekti. Ya Resulallah, senden bir ricam olacak. Nedir isteğin ey Sa'd? Şu kılıcı bana vermeni istiyorum. Sa'd bin Ebi Vakkas ganimetler arasında duran göz doldurucu değerli bir kılıcı gösteriyordu. Fakat Resulullah Efendimiz bu teklifi olumlu karşılamadı.
O kılıç ne senindir ne benim ey Sa'd. Ganimet taksiminde hissene düşerse alırsın. Sa'd ayrıldı oradan. İstediği şekilde karşılanmamıştı. Nihayet bir kılıçtı istediği. Bu çarpışmada bir değil on kılıcın düşünmeden verileceği derecede kahramanca savaşmıştı. Böyle bir kılıca sahip olduğu takdirde onu evinde süs eşyası olarak saklamayı değil, yine Allah yolunda kullanmayı, yine düşmana karşı onunla çarpışmayı düşünüyordu. Kısacası Sa'd bu kılıcın hakkını rahatça verebilecek, bu kılıç sahibini bulmadı dedirtmeyecek bir yiğitti. Kendisi ilk Müslümanlardandı. Bugüne kadar bu yolda pek çok çile çekmiş, deli gibi sevdiği anasını bile İslam dininden döneceksin dediği için reddetmiş. Hatta bu konuda kendisiyle ilgili ayetler bile inmişti. Bu ayetlerin verdiği emir gereğince Sa'd, anasına yine her anaya gösterilen hürmeti, ikramı göstermiş. Fakat dininin emirlerini de en samimi düşünceler altında yerine getirmişti. İstediği de sadece bir kılıçtan ibaretti. Hiç olmazsa ganimetten kendi hissesine düşecek kısmın mukabilinde bu kılıç verilebilirdi. Bu düşünceler Sa'd bin Ebi Vakkas'ı tekrar Resulullah Efendimizin huzuruna getirdi. Ya Resulallah, şu kılıcı senden rica ediyorum dedi. Tekrar, ey Sa'd, o kılıç ne senindir ne benim. Ganimet dağıtımında hissene düşerse alırsın cevabıyla karşılandı. Bu defa Sa'd pişman olmuştu. Olmayacak bir şey teklif ettiğine inanmıştı artık. Böyle olmasa Resulullah Efendimizin değil kendini, diğer herhangi bir insanı bile reddetmeyeceğini biliyordu. Allah nasip etse de bu hareketim bir cezayla karşılanmasaydı düşüncesiyle ayrıldı. Müslümanlar şehitlerini birer birer buldular. on üç şehit vermişlerdi. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın küçük kardeşi Umeyr ve Bedir Harbi'ne katılmak için babasıyla kura çekmeye kalkan Sa'd bin Hayseme de şehitler arasında yer almış bulunuyordu. Utbe bin Rebiya tarafından yaralanan Ubeyde bin Haris'in durumu gittikçe ağırlaşmaktaydı. Ben şehit miyim ya Resulallah sorusuna evet cevabıyla mukabele etmesine bakarak şehit sayısını bir fazla tutmak gerekiyordu. Onun için artık bu fani hayata dönüş imkanı yoktu. Olmasını isteyecek değildi. Şehitler Resulullah Efendimizin emriyle Bedir'e defnedildi.
Müşriklerin ölüleri altmış beşi geçiyordu. Başta küfrün elebaşısı Ebu Cehil olmak üzere Kureyş'in ileri gelenlerinden birçoğu artık hayatta değildi. Alınan esirlerin sayısı da yetmişi geçiyordu. Resulullah Efendimizin amcası Abbas, damadı Ebu Las, Hazreti Ali'nin ağabeyi Akil, Kureyş'in meşhur hatibi ve ileri gelen adamı olan Süheyl bin Amr, yine Resulullah'a düşmanlıklarıyla ün yapmış olan Ukbe bin Ebi Muayt'la Nadır bin Haris gibi kişiler elleri bağlı halde bekliyorlardı. Bedir sahasında serilip yatan bunca ceset böyle açıkta bırakılamazdı. Bundan sonra Kureyş'ten bir kimse gelip onları gömmeyi düşünemezdi. Bu sebeple ertesi gün orada bulunan kör bir kuyuya cesetlerin doldurulması emredildi. İlk getirilen ceset Utbe bin Rebiya'ya aitti. Ebu Huzeyfe babasının bacaklarından sürüklene sürüklene getirilişini ve kuyuya bırakılışını üzüntüyle, sararan bir çehreyle, perişan bir gönülle seyretti. Üzgün müsün ey Ebu Huzeyfe? Döndü. Karşısında Resulullah Efendimiz'i gördü. Hayır ya Resulallah, babamın öldürülmesine de, sürüklenip götürülmesine de üzülmüş değilim. Ama ben babamın aklı başında, hadiseler karşısında tedbir almasını bilen, iyiliksever bir insan olduğunu biliyor ve bu özelliklerinden dolayı onu döne dolaşa İslam dinine getireceğini umuyordum. Buna rağmen küfür üzere öldürülmüş olmasıdır beni üzen. Resulullah Aleyhisselam dua ederek ayrıldı. Ebu Huzeyfe babasının öldürüldüğü yere bir daha baktı. Bir gün önce Resulullah Efendimiz tarafından Utbe bin Rebiya'nın vurulup düşeceği yer işte burasıdır dediği yerdi. Ötesi yahut berisi değil. Dünden beri oraya kaç defa üzüntü dolu gözlerle, yanık bir gönülle bakmış. Ne olurdu zavallı babacığım, her yerde kullandığı aklını, tedbirini bir de bu yolda kullansa, ölecekse yine burada ama Allah yolunda çarpışarak ölse demişti. Ebu Huzeyfe daha sonra kardeşi Velid'in amcası Şeybe'nin de sürüklenen cesetlerini mahzun gönlünün mahzun gözleriyle seyretti.
Diğer müşrikler de birer birer getiriliyor, çukura bırakılıyorlardı. Böylece yirmi dördüncü ceset konulduktan sonra üzerinin toprakla örtülmesi emredildi. Ümeyye bin Halef'in cesedi şişmişti. Aslında hantal olan vücudu şişince daha da acayip bir hal almıştı. Bu durumuyla içinde bulunduğu zırhı patlatacak hale gelmişti. Zırhını da çıkartmadan olduğu yere bıraktılar. Üzerini toprakla örttüler. Geri kalan cesetler birer ikişer orada bulunan çukurlara doldurularak üzerleri örtüldü. O gece de orada kalındı. Üçüncü gün sabah vakti yola çıkmak üzere hazırlanıldı. Resulullah Efendimiz bineğinin hazırlanmasını emrettiler ve sonra yürümeye başladı. Birkaç kişi ardından geliyordu. Bu arada yalnız başına yapacağı bir ihtiyacı için gitmiş olabilir diye düşünenler de vardı. Efendimiz cesetlerin doldurulduğu kuyunun başına gelmiş bulunuyordu. Orada durdu. İçeride bulunanlara, "Ey ehli Kalip!" diye seslendi. Daha sonra çukura gömülenlerin birer birer adlarını saymaya başladı. Arkasında duranlar hayretle bu hitabı izlemekteydiler. Ey Utbe bin Rebiya! Ey Şeybe bin Rebiya! Ve Ümeyye bin Halef! Ey Ebu Cehil bin Hişam! Siz Rabbinizin yaptığı tehdidi gerçek olarak buldunuz mu? Ben Rabbimin bana yaptığı vaadi gerçek olarak buldum. Siz peygamberinize karşı pek fena davrandınız. Siz beni yalancı saydınız. Fakat insanlar beni tasdik ettiler. Siz beni yurdumdan zorla çıkardınız. İnsanlar beni bağırlarına bastılar. Siz benimle savaşmaya çıktınız. İnsanlar bana yardım ettiler. Şu anda Allah'a ve Resulüne iman eden kimseler olarak ölmenizi ister miydiniz? Evet, şimdi siz Rabbinizin yaptığı tehdidi gerçek manasıyla buldunuz mu? Ben Rabbimin bana olan vaadini gerçek olarak buldum.
Resulullah Aleyhisselam sözlerini burada bitirdi. Arkada bu hutbeyi hayret ve heyecan içinde dinleyenlerden Hazreti Ömer kendini tutamadı. Ey Allah'ın peygamberi! Bu kokmuş cesetlere mi sesleniyorsun? Onlar ölüp gitmiş değil midir? Dedi. Nebi Ekrem Efendimiz ona, durum senin zannettiğin gibi değildir. Manasını anlatan bir bakışla bakarken, siz benim sesimi onlardan daha iyi duymuş değilsiniz. Fakat onların bana cevap vermeye güçleri yetmiyor. Cevabıyla mukabele etti. Daha sonra döndü, bineğinin yanına geldi ve yürüyüş emrini verdi. Bedir'de canlarını kurtaranlar gece gündüz Mekke'ye doğru yol almaktaydılar. İlk varan Haysuman adında biriydi. Ordu gideli beri bir haber alamayan fakat yüzde yüz bir zafer müjdesi bekleyenler Haysuman'ın perişan şekilde şehre girmesini endişeyle karşıladılar. "Anlat bize, ne haberler getirdin ey Haysuman?" dediler. Haysuman etrafındakilere şöyle bir göz gezdirdi. "Halimden anlamıyorsanız ben size ne anlatayım" diyen bakışlardı bunlar. Ama onlar hala istedikleri cevabı bekliyorlardı. Muhammed'i ve arkadaşlarını perişan ettik döndük. Her ne kadar biz de bu hale geldikse de kazanan biziz demesini istiyorlardı. Ve nihayet Haysuman konuştu. Utbe bin Rebiya öldürüldü. Şeybe öldürüldü. Ebul Hakem, Ebu Cehil öldürüldü diye saymaya başladı. Sen saçmalamış olmayasın. Neler söylediğini biliyor musun sen? Haysuman onların suallerine cevap vermiyor. Filan öldürüldü, filan öldürüldü diye saymaya devam ediyordu. Peki Ümeyye bin Halef öldürüldü. Ebul Bahteri öldürüldü. Herkes aklına geleni soruyor. O da tek kelimeyle öldürüldü cevabını veriyordu. Bu derece vahim bir neticeyi kimse beklemiyordu. Kesin bir zaferi günlerdir beklemekte olanlara böyle bir mağlubiyeti anlatmak gerçekten zordu. İlk aklını başına toplayan Ümeyye bin Halef'in oğlu Safvan oldu. Biraz ileride Hıcr adı verilen yerde bulunuyordu. Yanındakilere hafifçe, "Bu adam keçileri kaçırmış olabilir. Bir de beni sorun, bakalım ne diyecek." Tutulacak en makul yol buydu. İçlerinden biri. "Peki Safvan bin Ümeyye'den ne haber? O da öldürülmüş olmasın?"
Haysuman eğildi. Hıcır'dan tarafa baktı ve "İşte orada, duvarın üzerinde oturuyor," dedi. Artık adamın deli olduğunu kimse iddia edemezdi. Şayet yalan söylemiyorsa kesin bir mağlubiyetin meydana geldiğine inanmak lazımdı. "Bana bak," dedi. "Eğer bizi aldatıyorsan vay haline." Daha sonra Kabe'nin etrafını çeviren putları işaret etti. "Bütün putların laneti tependen yağsın." Haysuman kısa kesti. "Bunların ve daha bilmediğim ilahların adına yemin ederim ki söylediklerim doğrudur. Hem sizi bu sözlerime inanmak için fazla bekletecek değilim." Resulullah Efendimizin amcalarından Haris'in oğlu Ebu Süfyan da ilk defa Mekke'ye ulaşanlar arasındaydı. Durumu bir de ondan sormakta fayda vardı. Hiçbiri Haysuman'ın verdiği habere inanmak istemiyor, hep zaferden bahsedilmesini arzu ediyorlardı. Hoş, onlar sormasalar da Ebu Süfyan susacak değildi. "Ne haber var ey Ebu Süfyan?" dediler. Ebu Süfyan da sözü fazla uzatmadı. Zaten Araplar çok sözden hoşlanmazlardı. "Vallahi biz Muhammed'in ordusuyla karşılaşınca onlarla savaşmadık. Sadece sırtımızı döndük. Onlar da canları istediği gibi kimimizi öldürdüler, kimimizi de esir ettiler. Kimseyi de kınamak, kabahat bulmak istemiyorum. Şurası bir hakikat ki biz yerle gök arasında kıratlara binen parlak yüzlü, tanımadığımız çeşitten süvarilerle karşılaştık. Vallahi kimse onlara karşı duramaz, bir şey yapamazdı. Peki Utbe, Şeybe, Ebu'l Hakem gibi büyüklerin öldürüldüklerini duyduk. Doğru mudur?" Ebu Süfyan, "Siz neler söylüyorsunuz?" der gibi baktı. "Her biri gözlerimizin önünde öldürüldü," dedi. Ebu Süfyan'ın ardından gelenler de aynı şeyleri anlattılar. Her birinin anlayamadığı, çözüm yolu bulamadığı şeylerden biri, muharebeden önce bir avuç diyecek kadar az gördükleri, hazırlıksız bir askeri birlik karşısında harp hazırlığı yaparak giden kalabalık bir ordunun nasıl bu derece perişan olduğuydu. Hadiseyi bu yönüyle değerlendirenler, biz en azından onların beş misli fazlaydık diyorlardı. Mekke artık ciddi bir matem havasına dönüşmüştü.
Resulullah Efendimizin ordusu Medine'ye doğru ilerliyordu. Useyl adı verilen vadide geceyi geçireceklerdi. O gece Peygamber Efendimiz'i uyku tutmadı. "Neden uyuyamadın ya Resulallah?" denildi. "Abbas'ın iniltisini duyuyorum." Soran oradan ayrıldı. Bir müddet sonra Sultan-ı Enbiya Efendimiz Abbas'ın iniltisini neden duymadığını sorduğu zaman onun bağlarının çözüldüğünü söylediler. O halde diğer esirlerin bağları da çözülsün buyurdular. Aydınlığa Doğru programımızın seksen dokuzuncu bölümünü dinlediniz.